Geçen yıl KOSKİ Genel Müdürlüğü tarafından ihalesi yapılan 13 kilometre kanalizasyon ishale hatlarımız tamamlandı, bitti. 3,5 kilometre içme suyu hattımızda asbest borular değiştirildi. Bu yılda yine kanalizasyon hattımız burada toplanıp, burası terfi istasyonu.
Şurası değil mi?
Buradan da 7 kilometre Orta Karaören'deki
Şu süzgeç. Şimdi o sepet şöyle düz mü, oval mı şöyle?
kanalizasyon arıtma tesislerine basılacak ve yağlı
Alta doğru çıkıntılı sepet şeklinde.
Ya şimdi aksideki var ya, oraya da bu bak daha mantıklı gibi terfi.
olarak hiçbir koku ve çevre kirliliği hissetmeden buradan terfi merkezinden oraya basılacak.
Orada ne yapmış biliyor musun?
Ben bu hizmetlerimizi, hizmetleri ilçemize sunan başta KOSKİ Genel Müdürümüz Ercan Uslu Bey'e, Genel Müdür Yardımcımız Ahmet Demir Bey'e, KOSKİ sorumlumuz Ercan Altınbaş Bey'e, ilçe başkanımıza, tüm çalışanlara çok teşekkür ederim, şükranlarımı sunuyorum.
Sepeti yapmış böyle değil ama. Aynı demirli, tamam mı? Hemen şu sizin orada demirin olduğu yere kadar koymuş. Düz yapmış. Şurası oval ya şöyle. Gelen pislik şuradan iniyor. Bunun içine tek bir girmiyor. Orada düşünemedim. Madem kavis ver şöyle o tarafa. Şu şeyi ver, oval kısmını. Değerli Yalıhüyük ilçe halkı, KOSKİ olarak Büyükşehir yasasından bu yana hakikaten çok büyük hizmetlerin altına Hasan Başkan'la birlikte imzalar atıldı. Kanalizasyon olsun, su olsun, sondaj olsun, yeraltı su şebekeleri olsun, hakikaten çok büyük hizmetlere imza atıldı Büyükşehir yasasıyla alakalı. Ve son olarak Yalıhüyük ilçe halkımıza bu terfi istasyonu dediğimiz iki salyangoz motorla 13 barla 7 kilometreye basacak olan bu terfi istasyonu 7 kilometre ilerideki suyla atık su arıtma tesisine bağlantı şeklinde yapılıp artık dışa o pis kokular, o pis görüntü ortadan da kalkmış olacak. İnsan sağlığına ve insana yapılan hizmetin burada ne derece ehemmiyet verildiğini gösterir bir tablo. Allah inşallah bundan sonraki yapmış ve yapacağımız olacak hizmetlerimizden de Allah geri koymasın inşallah. Ben tekrar burada Hasan Başkanıma, ilçe başkanıma çok teşekkür ediyorum. Emeği, kimin emeği geçtiyse herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.